Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ateşin anası anlamına gelen Umman Sultanlığı deve yolculukları, çöl kampı, maceracıları bekleyen kanyonları ile 101 gece masalları ülkesi gibidir. Muskat Limanı'nın ticari faaliyetler alanında anahtar görevi gördüğü ülkede Portekiz'e dek varan geniş bir ticaret ağı vardır. 309.500 kilometrekarelik alana yayılmış ülke mutlak monarşi ile yönetilmektedir. Sultan Kabus yönetimindeki ülkede erkek egemenliği hakimdir. Erkeklerin distaşa dedikleri bileklere kadar uzun elbiseler giydiği ülkede kadınların kıyafetleri göz alıcıdır. Bölgeden bölgeye farklılık gösteren kostümlerinde kadınlar canlı renkleri tercih ederler. Kıyafetlerinde seçtikleri renkler, kabilelerinin geleneksel özelliklerine dair de ipuçları vermektedir. At ve deve yarışı, Arap yelkenlisi, boğa dövüşü, şahin avı ülkede en sevilen spor dallarıdır. Dört bölgeye ayrılan Umman'ın başkenti ve aynı zamanda en büyük kenti Muskat'tır. Muskat'ı içine alan Kuzey Umman bölgesi Hazar Dağları, Al-Batinah kıyısıyla oldukça turistiktir. Merkez kıyı Umman bölgesi büyüleyici kumulları ve eski kaleleriyle meşhurdur. Zufar bölgesi Yemen sınırındadır ve son olarak boş alan adını verdikleri dördüncü bölgeleri geniş ve vahşi çölleriyle Suudi Arabistan'a dek uzanmaktadır. Ülkenin diğer önemli şehirleri arasında Matrah, Mirbat, Suveyh ve El Habura sayılabilir. Güneybatı Asya ülkesi olan Umman, Arap Yarımadası'nın güneydoğu kıyısında yer almaktadır. Kuzeybatısında Birleşik Arap Emirlikleri'nin olduğu ülke batısında Suudi Arabistan, güneybatısında Yemen ile komşudur. Ülkenin güney ve kuzey kıyıları Hint Okyanusu, kuzeydoğusu ise Basra Körfezi ile çevrelenmiştir. Umman'a gitmek isteyen Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vize alması gerekmektedir. Umman turistik vize süresi 30 gün olmak üzere verilirken, yine ikinci bir 30 gün daha Umman turistik vize sürenizi uzatabilirsiniz. TA'nın Umman'ın başkenti Muskat'a her gün karşılıklı olarak direkt uçuşları bulunmaktadır. Yolculuk yaklaşık 4 saat 35 dakika sürmektedir. Umman'da iklim bölgeden bölgeye değişiklik göstermektedir. Ülkeyi ziyaret etmek için en popüler dönem hava sıcaklığının 25 derece ile 35 derece arasında olduğu Ekim ve Nisan arası dönemdir. Geceleri daha serin olan ülkede hava sıcaklığı 17 ile 19 derece arasına kadar gerilemektedir. Dolayısıyla geceleri yaşanması muhtemelen soğuk hava için hazırlıklı olmanızda fayda var.
Beyaz kumsalları, turkuaz suları ile yıl boyu sıcak olan Umman'da tropik çöl iklimi yaşanmaktadır. Umman'da yazlar oldukça sıcak ve nemli geçer. Gün içinde sıcaklıkların 38 derecenin üzerine çıktığı ülkede geceler ise 29 derece civarındadır. Kimi bölgelerde sıcaklığın 54 dereceye kadar yükseldiği gözlemlenir. İlkbahar ve sonbahar döneminde biraz daha ılık yaşanan iklim 29 ile 35 derece arasında seyretmektedir. Kış aylarında nem oranının azaldığı ülkede sıcaklıklar 16 derece ile 24 derece arasında gidip gelmektedir. Sahil bölgeleri iç bölgelere göre daha çok yağmur alır. Serbest piyasa ekonomisine dayanan Umman'ın en büyük gelir kaynağı petrol ihracatıdır. Tarım ve endüstrinin de gelişmiş olduğu ülkede tahıl ve sebze üretimi ülke ihtiyacını karşılayacak düzeyde değildir. Bu yüzden ithal edilmektedir. Yabancı yatırımcılara açık olan Umman'da son yıllarda turizm sektöründe önemli bir gelişme söz konusudur. Orta Doğu'nun en büyüleyici ülkelerinden olan Umman'da bilhassa kültür turizmi çok gelişmiştir. 2012 senesinde başkent Muskat Arap turizminin başkenti seçilmiştir. Ülkenin gayri safi milli hasılası 9 milyar 605 milyon dolardır. Kişi başına düşen milli gelirse 5650 dolardır. Umman'ın resmi dini İslam'dır. Ülkenin %95'lik çoğunluğunu oluşturan Müslümanların yanı sıra ülkede Hristiyan ve Yahudi nüfus da yaşar. Fakat bu nüfus yerli halktan ziyade genelde ülkede bulunan yabancı çalışanların oluşturduğu nüfustur. Umman'ın resmi dili Arapçadır. Ülkede yaygın olarak konuşulan bir diğer dil ise Baluçi'dir. Ayrıca yok olmak üzere olan yerli halka ait diller de mevcuttur. Bunlar arasında Kumzari, Harsusi, Mehri, Hobyot gibi diller vardır. İngilizcenin iş dünyasında oldukça yaygın konuşulduğu ülkede Almanca da yabancı dil olarak konuşulmaktadır. Ummanlılar genelde alçak gönüllü insanlardır. Sultanları hakkında konuşurken saygılı olmanızı beklerler. Çocuklu aileleri yolda gördüğünüzde çocuklarını sevmenizden çok hoşlanırlar. Ayrıca Ummanlılar iletişime açıktırlar. Muskat gibi büyük kentler haricinde dolaşırken karşı cinsten birine gülümsemek konusunda dikkatli olun. Çünkü bu doğrudan flört ettiğiniz anlamına gelmektedir ve toplum tarafından hiç hoş karşılanmamaktadır. Aynı şey konuşurken de geçerli, karşı cinsle konuşmanız da çok alışık oldukları bir şey denemez. Umman halkı mütevazı olduğu kadar duygusaldır da. Bu yüzden en ufak bir eleştiriniz kalplerini kıracaktır. Umman'da tokalaşmak en yaygın selamlaşma biçimidir. Ülkede kılık kıyafet konusunda dikkatli olmanız gerekmektedir. Şort ve omzu açık kıyafetler giymek yasaktır. Ayrıca kumsallardan deniz kabuğu, kaplumbağa yumurtası ve istiridye gibi şeyler toplamak da yasaktır.
Son olarak eşcinselliğin yasak olduğu ülkede fotoğraf çekerken dikkatli olmanız ve izin almanız gerekmektedir. İnsanlık tarihinin en eski yerleşim yerlerinden olan Umman'ın tarihi taş devrine kadar dayanmaktadır. Sümer tabletlerinde adı geçen Umman, 7. yüzyılda İslam dinini benimsemiştir. 1400'lerin sonuna Portekiz kolonilerinin istila ettiği ülke, 1581-1588 yılları arasında Osmanlı Türklerinin kontrolüne geçmiştir. Kolonyal mücadelenin uzun yıllar devam ettiği ülke 18. yüzyılda Yariba Hanedanı'nın egemenliği sırasında güçlenmiştir. 1730'da Portekizlilerin Doğu Afrika'da bulunan Mombasa ve Zanzibar gibi sömürgelerini ellerine geçiren Umman'da, 1740'lardaki iç savaşların sonunda Ahmet İbni Said Sultan seçilmiştir. O tarihten bugüne aynı haneye mensup yöneticiler tarafından kontrol edilen ülke, 1967 senesinde petrol üretimine başlayınca daha da güçlenmiştir. 1970 senesinde Sultan Said'in oğlu Kabus İbni Said tarafından devrilmesinin ardından sosyal ve ekonomik alanda pek çok reform gerçekleştirilmiştir. 1980 senesinde ABD ile anlaşma imzalayan ülke, Amerika'dan alacağı ekonomik ve askeri desteğe karşılık Amerika'ya liman ve havaalanından yararlanma hakkı tanıdı. Umman Doğu ile Batı arasında bir ticaret noktasıdır. Dolayısıyla mutfağında bunun esintilerini görmek mümkündür. Hindistan'dan gelen baharatlar ülke mutfağında önemli yere sahiptir. Özellikle çorba ve et yemeklerinde çokça kullanmaktadırlar. Muskat'ın en geniş yemek alternatiflerine sahip olduğu coğrafyada en ilgi çekici yemekler ise balık yemekleridir. Genelde tavuk ve kuzu etinin tüketildiği ülke mutfağı için pilav vazgeçilmezdir ve hemen her yemeğin yanında mutlaka servis edilmektedir. Ummanlıların en çok tükettiği ve sevdiği içecek ise kakule kahvesidir. Ülke mutfağının en özel tatlarından biri şuvayı mutlaka deneyin. Yer altındaki kil fırınlarda ağır ateşte 2 gün boyunca pişirerek hazırladıkları şifalı bitki ve baharatlarla marine edilmiş bu yemek unutamayacağınız lezzetlerden olacaktır. Rosto ederek hazırladıkları kral balığı yemeği maşoyi ise pilav ve limonla servis ediyorlar. Ülke mutfağının bir diğer geleneksel lezzeti mişkak, kömür ateşinde şişe dizerek pişirdikleri et yemeğidir. Etleri karabiber, kakule, karanfil ve Hint hurması ile marine ederler. Halva adını verdikleri helvaya benzeyen tatlılarını ise şekerin yanı sıra safran, kakule ve gül suyu işe tatlandırırlar. Kimi zaman fındık ve meyve ekledikleri de olur. Alkol tüketiminin yasak olduğu ülkede yabancı turistler bazı otel ve restoranlarda alkol bulabilirler. Eve götürmek için alkol almak isterseniz ise konsolosluktan bunun için lisans almanız gerekecektir. Ülkede beklenen bahşiş miktarı %10 civarında olup, Müslüman olmayanlar için minimum alkol tüketimi, yaş sınırı ise 21'dir. Serbest denilebilecek kadar kolay vize veren Umman, elindeki turizm değerlerini kullanarak potansiyelini artırmayı ve turizmi geliştirmeyi planlıyor.
Umman'ın öne çıkan gezilecek yerler listesi arasında Sultan Kabus Büyük Camii, Eskişehir ve Kraliyet Opera Binası yer alıyor. Umman'ın en ihtişamlı camisi olan Sultan Kabus Camii, aynı zamanda Orta Doğu'nun en büyük camilerinden de biridir. Başkent Muskat'ta Sultan Kabus'un annesinin anısına yaptırdığı bu görkemli cami, 7 ayrı medeniyetin izlerini üzerinde taşıyor. Babası Sultan Said bin Teymur'un yerine 1970'te tahta geçen Umman Sultanı, Kabus bin Said'in annesi için yaptırdığı görkemli cami, mimarisindeki ayrıntılar görülmeye değer. Cami dekorasyonunun en dikkat çekici unsurlarından bir tanesi, caminin zeminini kaplayan 21 ton ağırlığındaki İran halısıdır. Yapımı 4 yıl süren bu halı, Tebriz, Kaşan ve İsfahan tasarımlarının ortak bir ürünüdür. Bu muhteşem cami hakkında göğsümüzü kabartan bir detay da var. Caminin dev boyuttaki kapıları da Türkiye'de yapılmış. Eskişehir, Umman Sultanlığı Sarayı'nın da bulunduğu Eskişehir, tarihi dokusu oldukça güzel bir şekilde korunmuş, eski sokaklar ve yöresel evlerden oluşuyor. Burası bölgenin tarihi ruhunu direkt olarak yansıtan bir yer olarak karşımıza çıkarken, içinde eski pazarlarında bulunduğu bu yerin sokaklarında kaybolmak isteyeceksiniz. Kraliyet Opera Binası, 1100 kişilik kapasitesiyle Umman mimarisini yansıtan bina, opera binası, konser tiyatrosu, auditorium, lüks restoranlar ve bahçelerden oluşuyor. Klasik müzik ve sanatsever Sultan Kabus bin Said Al-Said isteğiyle inşa edildi. Umman'ın doğu ve batı senteziyle harmanlanan kültürü burada en saf şekliyle yansıtılıyor. Vahdi Şab ve Bimmah Düdeni, Umman uçsuz bucaksız çöllerinin yanı sıra vadileriyle de ünlü bir ülke. Vahdi Şab yolu üzerinde bulunan Bimmah Düdeni ve yerin metrelerce altında oluşan derin vadi içerisindeki turkuvaz renkli muhteşem sinkhole görülmeye değer. Burada suyun içine girebilir, doyasıya yüzebilirsiniz. Yüzmek istemiyorsanız da bu vadinin içinde manzarayı saatlerce bıkmadan, usanmadan seyredebilirsiniz. Umman genelde dini festivallere sahiptir. Özellikle Ramazan ve Kurban Bayramı döneminde ve kandillerde çeşitli dini ritüeller gerçekleştirilir. Aynı zamanda kültür sanat etkinlikleri de çokça düzenlenmektedir. Ülkede her sene Temmuz ayında düzenlenen Salalah Turizm Festivali boyunca sokaklar sanatçıların üretimleri ve kültürel etkinliklerle dolup taşar. Umman Güzel Sanatlar Topluluğu, Umman Kadınlar Topluluğu, Umman Saray Ordusu gibi organizasyonların da eşlik ettiği festival, başkentin farklı mekanlarını ve sokaklarını kapsar. Ocak ve Mart ayları arası dönemde kültürel tiyatro programları gerçekleştirilir. Ürdün, Almanya, Mısır, Gürcistan gibi ülkelerden gelen pek çok tiyatro topluluğunun bir araya geldiği program boyunca Muskat, Al-Flaij Kalesi, Salalah ve Al-Maruj Tiyatrosu gibi mekanlarda gerçekleştirilen oyunlar ücretsizdir. Umman Yemek Festivali ise ülke mutfağını tanıtmayı amaçlar. Şubat ayında gerçekleştirilen festival kapsamında Kurum Ulusal Parkı'nda toplanan şefler ve şef adayları ülke lezzetlerini ziyaretçilerin beğenisine sunar.
Ayrıca Umman'da kaplumbağaların kumsalda yumurtalama dönemini görmek için en ideal dönem Eylül ayıdır. Yaklaşık 20 bin kaplumbağanın Kızıldeniz kıyısındaki Ras Al Haat ve Ras Al Jinz kumsallarını doldurduğu döneme şahitlik etmeye pek çok turist gelir. Umman'dan dönerken alabileceğiniz pek çok geleneksel hediye çeşidi vardır. Bunların en başında gümüş ve altından mücevherler, kancars adını verdikleri Umman'a özgü işlemeli hançerler, bakır cezveler sıralanabilir. Ayrıca ülkenin güneyinde yetişen huş ağacından yapılma tütsüler, el örgüsü işler ve keçi yününden kilimler de diğer hediye alternatifleridir. Bu arada eğer satın aldığınız hançer 50 yıldan daha eski ise almadan önce ülke dışına çıkarabilmek için sertifikası olup olmadığını kontrol etmeniz gerekmektedir. Umman'ın iki tane çok büyük çarşısı vardır. Bunlardan ilki Mutrah'tadır. Daha çok gümüş ve altın işlemeleri bulabileceğiniz bu çarşı Nizva'ya göre daha küçüktür. Nizva'daki çarşı ise Arap dünyasının en büyük çarşısıdır. Burada ülkeye özgü pek çok el yapımı ürünü kolayca bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra Muskat büyük alışveriş merkezleriyle meşhurdur. Dünya markalarının pek çoğunda bulabileceğiniz Muskat modern mağazalarıyla da cezbedicidir.